Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda vampirler gerçekmiş. İnsan kanı içmeye bağımlı olan kadının tüyler ürpertici hikayesini hep beraber ele alıyoruz. Garip alışkanlıkları olan insanlarla hiç karşılaştınız mı? Alışılmışın dışında alışkanlıkları ve bağımlılıkları olan insanların hikayeleri bazen ilginç, bazense tüyler ürpertici olabiliyor. Vampirler gibi insan kanı içmeyi seven kadının hikayesine göz atıyoruz. Dövmeci olan 29 yaşındaki Michelle adlı kadın tam 10 yıldır kan içmeye bağımlı. Kan içme alışkanlığını bir televizyon programında anlatan Michelle, kanın kendisi için su kadar önemli olduğunu söylüyor. Günün her saatinde kan içebildiğini dile getiriyor. Kanın ona her zaman çok etkileyici göründüğünü belirtiyor. Kahvesine ve yaptığı yemeklere bile kan katan kadın bugüne kadar neredeyse 5000 litre kan içmiş. Bu miktar 23 küveti dolduracak kadar fazla. Adeta kan içmeden duramayan Michelle çoğunlukla domuz kanı içiyormuş. Bazen inek kanı içse de domuz kanının daha tuzlu ve lezzetli olduğunu belirtiyor. Michelle gönüllü insanlar bulduğundaysa insan kanı içiyor. Direkt olarak insanların kanını emen Michelle bu haliyle vampirleri andırıyor. Kendisi kan içmeyi sevdiğini ve bunu istemekten vazgeçemediğini belirtiyor. Programda annesine bağımlılığını açıklayan ve duygusal anlar yaşayan Michelle, bu yüzleşmenin ardından annesinin isteği üzerine bağımlılığının üstünde ne gibi etkiler yarattığını görmek için bir doktorla görüştü. Doktorla olan görüşmesinde kan içmeye devam ederse fazla demir alımı yüzünden kalp ve karaciğerinin zarar görebileceğini öğrendi. Ayrıca doktor birçok viral enfeksiyona, HIV ve hepatit gibi hastalıklara yakalanabileceğini de belirtti. Michelle kan içmenin vücuduna verebileceği zararları öğrense de bu alışkanlığı bırakmayacağını belirtiyor.